Refik Bey geldi Fırat Bey.
Gönder içeri.
Biz çıkalım başkanım.
Hayır. Kalın.
Merhaba Fırat Bey.
Ayakta durmayın. Şöyle oturun lütfen.
Sağ olun Fırat Bey. Bu arada başınız sağ olsun. Kazadan sonra görüşemedik. Şükriye Hanım çok iyi bir insandı. Hükümet gibi bir kadındı. Beni çok sever, güvenirdi. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olur inşallah.
Bu yüzden sana emanet ettim ya. Sana güvendiği için.
Biliyorum Fırat Bey. Ne söyleseniz haklısınız. Şimdi bile yüzünüze bakmaktan utanç duyuyorum. Keşke Şükriye Hanım'ın yerine o kazada ben ölseydim.
Kaza değil. Refik Efendi. Anamı bile isteye öldürdüler.
Siz ne diyorsunuz Fırat Bey? Kazaydı. Arabanın frenleri boşaldı. Durdurmak için her şeyi yaptım ama o hızla giden arabayı kimse durduramazdı, kurtaramazdı.
Kazadan önce arabanın frenleriyle oynanmış. Yüksek hızda giderken durmasın diye.
Kim yapmış olabilir ki? Şükriye Hanım karıncayı bile incitmez.
Ben de onu diyorum ya. Araba hep evde. Bir tek sen kullanıyorsun.
Siz ne dediğinizin farkı...
Otur. Otur.
O arabanın içinde ben de vardım Fırat Bey. Kendimi niçin öldürmek isteyeyim ki?
Bilemiyorum. Belki de kızın masraflarını ödeyebilmek için düşmanlarımdan birine sattın kendini. Son anda arabadan atlayacaktın ama olmadı. Hastanelik olman işine yarayacaktı. Belki söyleyeceğin yalanı daha inandırıcı kılacaktı.
Saçma, ben gidiyorum.
Otur.